var, alkol değil dedi.
Hı hı.
Ve biz ona özel hastaneye gittiğimizde onlar çıktığında ben gözümü açtığımda kolunda serum takılıydı. Ve söylediğim tek kelime Caner seni öldüreceğim. Caner öldüreceğim diyordum. Başka hiçbir şey demiyordum ve evet aynı mahalledeydik. Ben evini bastım. Kadın başımın evini bastım. Öldüreceğim seni dedim. Dahası yok. Bunun kurtuluşu yok. Ben Ankara'da kalmanın bedelini oğlumla ödüyorsam onun akıttığı dedim her damla yaşta her kana sen bir mislini öldüreceksin. Taşındı gitti. Bu bir çözüm müydü? Hayır. Çünkü bir başka yerde de bir başkasının canını yakacak. Abi olarak oturacak. Kardeş olarak oturacak. İşte başta söyledim ya size. Bizim eksikliğimiz ne ki? Çocuklarımız bunu dışarıda alıyor. Ama şöyle de bir şey var. Çocuklar ya ben güvenlik görevlisiyim. Biz aldığımız eğitimlerde de ya çekirdeğe ya tuzlu çekirdeğe bunları bir şekilde yapıp ona bağımlı hale getirildikleri var ya. A4 kağıdına emdirilenler var ya.
İşte o Kadir abinin olayı o abla zaten.
Çocuklar hiç farkına varmıyor.
Kadir abinin olayı o zaten. Şu an yayındaki Kadir abi olayın mağduru baba. Aynı şeyi söylüyor zaten. Kağıtları emdirilmiş, peçeteleri emdirilmiş ve küçük kızı evde peçeteleri yiyor. Peçeteleri kokluyor.
Evet. Yani bu nasıl çocuklarımıza biz kızıyoruz ama ben 38 yaşındayım. Biz bile bu yaşımızda bir bunalımda hani bir şeyler atmak istiyoruz. Bizim çocuklarımız da daha küçükler. Ya 18 yaşında benim oğlum ya 18 yaşında ve ağzında diş kalmadı. Diş kalmadı 18 yaşında. Daha hayatının baharında ve yaptığı hiçbir
Ahmet abi IBAN'ı paylaştım. Hı hı.
yani hani demek istedim biz anne baba olarak ya da toplum olarak ya en yakınınız, kardeşiniz, anneniz, eşiniz, dostunuz, herkes dışlıyor.
Ahmet abi ekran görüntüsü al abi.
Herkes.
Hı hı.
Dışlıyor. Yani siz de dışladıktan sonra her şey bitiyor. Yani siz de dışladıktan sonra her şey bitiyor.
Ahmet abi aldın mı ekran görüntüsü?
Ve benim söylediği bir kelime çok canımı yakmıştı mesela.
Evet abla.
Hani gideceğim ve bu ölümümü kimsenin görmesini istemiyorum. Yani 18 yaşında neyin çaresizliği ki gitmeyi düşünüyor ve ölümün neyin peşinde olduğu ne, bize anlatamadığı ne? Yani düşünün ben sabah kalkıyorum ve nefes alıyor mu diye ya bir anne baba olarak bir düşünsenize nefes alıyor mu diye bakmak çok zor bir şey.
Evet.
Dışarı çıktığında bu eve gelecek mi demek çok zor bir şey.
Evet. Ablam benim teşekkür ederim yayına bağlandığın için.
Hiç zor.
Biraz kasıyor, indireceğim seni, olur mu?
Bunu sadece anlamadım.
Alo. Alo.
Bu yayınla ilgili video varsa atar mısın?
Anne profilimde var.
Hemen çünkü
TikTok'ta profilimde var. İndirebilirsin.
ben indiremiyorum, ben beceremiyorum onu kuzucuğum.
Kadir Bey çok geçmiş olsun size.
Ya canlı yayındayım.
Allah yardımcınız olsun.
Canlı yayındayım. Doğukan'a bizim gruba yazsana.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
WhatsApp grubuna yaz. WhatsApp grubuna atsınlar.
Her şey çok kolay ama arkada bırakılanlar
Tamam, WhatsApp grubuna at.
Tamam.
düşününce hiçbir şey
Tamam anne.
Tamam, söylüyorum.
kolay değildir.
Tamam.
Kulunuz bağlanıyor.
Başka videolar da yani diğer
Bağlamak
Var var. Hepsi WhatsApp grubunda çocuklarda var.
videoları da.
Ben canlı yayındayım şu an. Bilgin olsun.
Ablacığım herkes her yorumu yapmakta
Tamam, özür dilerim. Hadi
Estağfurullah.
özgür,
görüşürüz.
Estağfurullah. Görüşürüz.
düşünmekte özgür. Ama da bazı yorumlar adamı gerçekten çok yaralıyor. Ama yaralanmayacağım. Ben kızımı kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hangi ben çok hani az bir konuya çok vakıf değilim ama sadece şunu bir aklınıza, beyninize sokun. Öldürmek kolay, gider öldürürsünüz. Peki ya ondan sonra olacakların arkasında durabilecek, arkanızda sağlam bir eşiniz, sağlam bir dostunuz var mı? Yok. O dost diye evinize getirdiğiniz kızınızdan, açık ve net söylüyorum.
Yok, kimse.
O dost diye benim bana sahip diye çıkacak kişiler yeri gelecek. Bu zaten bu yolun yolcusu diye kızınıza sarkıntılık edecek. Sofranızda oturacak ve sizin kızınıza sarkıntılık edecek. Bu bir gerçek. Bunu unutmayın.
Evet.
Kimseye güvenemezsiniz ya. Evlat hiç kimseye güvenilmez. Olmuş başa gelmiş, atamazsınız, satamazsınız. Siz atarsanız zaten herkes atar. Siz bir defa elini bırakırsanız bitmiştir. Ya size ne diyorum, çok güzel bir kariyerim olmasına rağmen ben işi bahaneler buldum ve işimi bıraktım. Hani iş bir şekilde olur.
Şu anda aynı şekilde, şu anda ben de aynı şekildeyim abla.
Ev bir şekilde olur.
Bak işime gidemiyorum. Ben de aynı şekildeyim abla.
Yani dediğim yalan ekmek yiyecek.
Ben de işime gücüme gidemiyorum. Kızımın başından ayrılamıyorum.
Babası yok mu diye söyledi sanırım bize. Var ama şöylesine mesela benim oğlumla babası ters.
Saat 3.
Çünkü babası alkolü bile bilmeyen bir insan. Ve bunları olduğu zaman ister istemez sertleşiyorlar ve aslında maalesef ki madde kullananlarda da bu şey oluyor. Babam zaten istemiyordu, ben babamın yüzünden düştüm. Ya da annem beni istemiyordu, annemin yüzünden düştüm. Bahaneleri hep ailedir. Başka kimse değildir. Burada düşenlerin ailemde sevgi görmedim, ailemde şunu görmedim, ailemde
Aleykümselam, hoş geldin abi.